Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen olun. Yüreğimdesiniz. Şimdi orijinal kaynakta Türk, Türk. Okuyoruz arkadaşlar. Kitabımızın yazı tarih 1740. 1740. Budun metimi, coğrafya. Türk soyundan gelenlere Türk ismi verilir. Türk ismi verilir. Avrupa'da da ortograf olarak bu Türk ismi aynıdır. Türk ismi aynıdır. Bunlar dört ana gruba ayrılmışlardır. Birincisi Erlat. İkincisi Celayir. Üçüncüsü Kutçine. Kutçine. Dördüncüsü Barlas'tır. Barlas'tır. Tamerlan, Timurlenk Barlas grubundandır. Barlas grubundandır. Kral, Han. Bunlar engin yöreleri yönetenlerdir. Aynı zamanda varisleri de. Varisleri de. Bunların isimleri İlminge, İlminge, Dip, Bacavi, Göyük, Gayuk'tur. Burada büyük ünvan Han, Han, diğer adıyla Can'dır. Diğer adıyla Can'dır. Alindige, Alinge, Alinge Han'ın ikiz evlatları olmuştu. Olmuştu. Bunların isimleri Tatar, Moğol adını almışlardı. Tatar, Moğol adını almışlardı. Buralar, bütün bozkırlar hep Tatarlar, Moğollar tarafından yönetilmiştir. Zamanında, o zamandan beri. Bu Türk soyundan gelenler, bu Türk soyundan gelenler aynı zamanda Cengiz Han'ın taşıdığı isim Tatar'dır, Tatar'dır, Tatar'dır. Bunlar gruplar olarak Özbekler, Kırım Tatarları, Nogaylar, Kalmıklar ve daha niceleridir. Daha niceleridir. Bu Türkler Nuh'un oğlu Rıfat'ın çocuklarıdır. Nuh'un oğlu. Rivayetteki vardır arkadaşlar. Çocuklarıdırlar. Avrupa'daki, buradaki olan, Türklerde olan Orda ismi Avrupa'ya Horda olarak geçmiştir. Orda olarak geçmiştir. İsim olarak. İsim olarak. İşte efendim. Kısa geçtim. Kitabın devamı vardır. Muhteşem bir kitaptır, değil mi? İşte gördünüz değil mi arkadaşlar? Tatar kimmiş? Moğol kimmiş? Moğol kimmiş? Doğudaki ismi Moğol'dur. Batıdaki ismi İskit'tir. Nokta.
Nokta. CENGİZ Han kimmiş? TİMUR, Tamerlan kimmiş? Kim kim? İşte gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Burada bazı insana tenzih ederek söylüyorum arkadaşlar. Bazı ırzıklar, karabozuklar var. Sözde tarihçiler var. Lidiversiler var. Efendim CENGİZ Han Türk değilmiş. Tamerlan Türk değilmiş. TİMUR Türk değilmiş falan. Ulan özbez hepsi Türktür. Özbez ama bunu söyleyenlerin ırzı kırıktır. Karabozuktur. Nokta. Nokta. İşte çıkartırım böyle. 300 sene önce çıkartırım. Dedim ya bu iş böyledir. Bunun yanında Blandi Karpin vardır. 1247'de oraya gitmiştir. 7 sene kalmıştır. Rostock vardır. San Louis vardır. Marco Polo vardır. Var da vardır hepsi. Gidip yazmışlardır 13. 14. asırda kim kimdir diye. Hepsi özbeöz Türktür. Özbeöz Türktür. Bunu kim, tersini kim söylüyorsa, ya bağnazdır, ya delidir lan. Ya da sıtmalıdır. Ya da ekmek yerine arpa yutmalıdır. Hepsi yüreğimizedir. Batı'daki lakapları Atilla'nın, Cengiz Han'ın, Tamerlan'ın, Timur'un lakabı, Atatürk'ün lakabı meteor taşlardır. Meteor taşlardır. Nokta. Nokta. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.